Yani görüyorsunuz. Kaçmak lazım. Bir an önce oradan kaçmak lazım. Sıkıntı. Herkese selam. Deep Forest'ın kaosundayız yine Mercedes Le Mans aracıyla. 6. sıradan başlayacağız bu sefer yarışa. Bu yarışta biraz daha gerideyiz. Başladık yarışa. İlk virajı içeriden almak daha garanti. İlk virajı içeriden alarak bir sıra yükseldik. Burada bir dengemiz bozuldu. Çok sert girdi çünkü arkadaki o bölgede. İşte anlatmak istediğim buydu. Kaosun içinde kaldık. Bir önceki yarışımızda kaostan kaçabilmiştik. Bu sefer tam içine düştük. Birbirlerinin yemelerini bekleyeceğim. Bu şekilde sıyrılıyoruz. Çünkü yapacak başka bir şey yok. O kaosun içine, o kargaşanın içine girdiğimizde biz de onlarla birlikte gideceğiz yani.
Mercedes'in karşısında genelde Audi'lerin şansı olmuyor. Düzlükte gördüğünüz gibi geçtik zaten. Şu noktada fren dengesini sıfırlayacağım. Bu arada vites aralığı çok kısa olduğu için ayar yaparken vitesi de kaçırdık. Biraz da bu şekilde ilerleyeceğim. Şimdi önde bir çekişme var. Oradan bize ekmek çıkar mı diye bekleyeceğiz. Bir sıra yükseltti bizi. Şimdi onu korumamız lazım. Önümüzdeki en hızlı turun da sahibi aynı zamanda.
Penaltı alabilir. Lastikleri sanki ikisi de yeşil alandaydı. Aynen. Aynen. Penaltı aldı. Bu turda değil, bir sonraki turda cezasını çekecek. Şimdi pite girme zamanı. Lastikleri değiştireceğim. Değiştirmeyeceğim dedim ama değiştireceğim. Çünkü istediğim gibi gitmedi yarış. Ben daha üst sıralarda olurum diye düşünmüştüm. Tabii yarışın başındaki o kaos, o kargaşa bizi bayağı bir geriye attı. Şu an tabii başladığımız yerdeyiz. O konuda bir sıkıntı yok ama düşündüğümden daha da geriye attı. Ben dediğim gibi daha önlerde olmayı umuyordum. İçeriği bize bırakacak mı acaba? Bırakmadı. Biz de dıştan dönelim. <laughs> Yani görüyorsunuz. Kaçmak lazım. Bir an önce oradan kaçmak lazım. Sıkıntı. Bir anda kendimizi üçüncülükte bulduk. Yedincilikten. Korkunç. Gerçekten korkunç. Biz de güme gidiyorduk aradan. İyi kurtardık.
Arkamızdaki rakip en hızlı turları atan rakip. O yüzden orada bir baskı da var şu anda. Biz de öndeki rakibimize baskıyı arttırdık. Birazdan son tura gideceğiz. Arkada bir temas yaşandı gördüğüm kadarıyla. Son tura girdik. Bakalım rakibimiz baskımızı hissedip hata yapacak mı? Kayma yaşadık son turda. Ceza yedik ama <laughs> Allah'tan rakibimiz bir saniye, 1,5 saniye gerimizde. Bir saniye olarak yansıyacak bu bize. Yani bizi podyum dışına atmayacak diye tahmin ediyorum. Evet, atmadı. 6. başladığımız yarışı 3. bitirdik. Bizim için en azından sürücü puanı olarak güzel bir yarış oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.